Sen tereyağı erit. Bir de bulgur pilavına da aynı şekilde. Her zaman çatıp götürdüm. Hem hem kornişon hem acı biber koydun.
Burada burada turşu. Birazcık daha
O et çok ısındı. Bir tane limon çıkar ablacığım. Uzunlamasına ikiye.
Ben keseyim.
Koymuş ablam. Bir tabak verin, servis tabağı verin ki bunu bırakalım. Biraz kaşık getireyim sana. Bu işe pandemi öncesi başladık aslında. Ama ilk başlayış tarihimiz pandeminin içerisinde başladı. Eşimin işsiz kalması dolayısıyla neler yapabiliriz diye kendi kendimize düşünürken çok sevdiğimiz bir arkadaşımız bize fikir verdi. Elimin çok lezzetli olduğunu, her türlü zorlu işin başından üstesinden çıkabileceğinden bahsedince böyle kafamızda bir soru işareti oldu. Ne yapabiliriz diye düşünürken ilk sos ve reçellerimizle başladık. Daha sonra içli köfte, kavurmalı gömme, evin içerisinde tabii ki bunları yapıyoruz. Zeytinyağlı yaprak sarması, kuru börek, su böreği. Pandemi zamanında bu işe başladıktan sonra eşim de tesadüf eseri bir yerde işe başladı. İşe başlarken Allah razı olsun iş yeri sahibi bizim evden iş yerine işte on beş kişilik yirmi kişilik yemek yapmamızı istediler. Tabii evde on beş yirmi kişilik yemek benim için zor oluyordu. Ama onu da başardık. Daha sonra işte eşim sürekli hadi bir dükkan açalım, bir işletme yapalım, işletme açalım derken Hiç ticaret konusunda risk almak istemiyordum açıkçası. Çünkü kendime çok fazla güvenmiyordum. Nasıl yaparız? Elimizde çünkü hiçbir sermayemiz yok. Birdenbire kızımı işletmemizin olduğu bir bölgeye dershaneye yazdırırken bu dükkanımızı gördük, işletmemizi gördük. Eşime dedim ki burayı tutuyoruz. Tabii ki eşim işte yapamayız, hiçbir sermayemiz yok, bütçemiz yok deyince valla dedim pandemi zamanında yaptığım birikimi bilezik yapmıştım. O bileziği bozalım. Birkaç tane de ufak tefek altınlarımız vardı. Onları bozduk. Ee, basamak basamak ilerleye ilerleye dördüncü yılımıza girdik. Ee, büyük meşakkatle dört kişilik bir çekirdek aile, ben hep öyle söylüyorum. Kızlarımızla eşim, ben e, hep birlikte birbirimize kenetlenerek e, işletmemizi kurduk. İnşallah çok uzun yıllar devam eder düşüncesiyle e, devam ediyoruz. Bizim aslında işletmemizde bir patron yok. Aslında e, yine anne var, Ayşe Ana var. E, Ünal Bey bile bazen bana böyle Ayşe Ana diye seslenir ya da kızlarımız, e, müşterilerimiz, buraya gelen misafirlerimiz, çalışanlarımız. E, Ayşe Ana lakabına aslında e, uyum sağladım. Çok da hoşumuza gitti, çok da sevdik. Çünkü bu bizim çocuklarımızdan çıktı bu isim. Eşimden çıktı. Ee, e, işletmemizde dört kişi çalışıyor. Hedeflerimiz tabii ki ileride daha e, büyük bir işletmemizi devam ettirmek, sürdürmek amacımız. E, şu anda dört kişiyiz. Gönül ister ki on dört olsun, daha fazla olsun, daha fazla kadın istihdam edelim, kadın çalıştıralım. Çünkü bu benim en büyük hedeflerimden bir tanesi. E, büyüdükçe e, üzerine hep basa basa söylüyorum. Yine işletmemizde her şey el emeği, göz nuru olacak. Makine ve cihaz kullanmamaya katiyen e, kararlıyım. E, hep el usulü, ev usulü deyip bu şekilde hedeflerimizi büyüteceğiz. Şimdi şöyle söyleyelim, Elazığ yöresine ait etli, içi dışı etli, içli köftemiz, kavurmalı gömmemiz, tereyağlı su böreğimiz, e, kuru böreğimiz, e, dolanger, baklava, onun haricinde e, meze çeşitlerimiz var, kurabiye çeşitlerimiz var, pasta çeşitlerimiz var. E, mutfağımız bildiğiniz ve gördüğünüz üzere açık ve şeffaf mutfak. Müşterilerimizin en çok hoşuna giden e, şeylerden bir tanesi de bu. Çünkü e, temizlik ve hijyen konusunda e, daha çok önem gösterdiğimiz için müşterilerimizin çok hoşuna gidiyor. Müşterilerimizin gözü önünde sizin de gördüğünüz gibi böreğimiz açılıyor, kurabiyelerimiz yapılıyor, e, köftelerimiz yapılıyor. Bu yüzden Birçok ürünü çıkarıyoruz. Aynı zamanda dışarı siparişlerimiz de var. Dışarı siparişlerinde de müşterimiz bizden ne istiyorsa bütün ürünleri elimizden geldiği kadarıyla ve reçeteyle, sürekli reçeteyle çalışıyoruz çünkü reçeteyle tüm ürünleri elimizden geldiğince çıkarmaya çalışıyoruz.